Arkadaşlar, ileride bir ev var, oraya sığınabiliriz. Aa! Wow!
Ah? Oo. Hmm. Hmm.
Oo!
Hı? Hı? Aa. Aa. La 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 la. Aa. Oo. Ay.
Vay! Vay!
La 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 la. Hı? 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 Aa!
La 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 la. Oh! Oh! Aha! Aa! Oh! Wow! Aha! Uh-uh. Uh-uh. <gasps> Sincap! Cap, cap, cap. Tüt, tüt. Alo? Evimde bir sincap var. Geyik değil, sadece bir sincap. Tavşan da değil, sadece bir sincap. Kirpi de değil, sadece bir sincap. Bana hemen bir sincap avcısı bulun.
<laughs> Selam. Ben Sincap Avcısı Kalkaço. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evimde bir sincap var. Onu yakalamanızı istiyorum.
Endişelenmeyin. Avlamak benim işim. Kaç tane?
Bir tane.
Ne? Beni yalnızca bir tanecik sincap için mi çağırdınız buraya?
Evet. Ne kadar sürede yakalarsınız?
Hemen.
Hemen mi?
Evet, hemen. Madem bir tane, benim için çocuk oyuncağı.
Çok güzel. Benim şimdi işe gitmem gerek. Umarım döndüğümde sincapı yakalamış olursunuz.
Hiç merak etmeyin.
Size güveniyorum. Akşam 8'de görüşürüz.
Güle güle. <laughs>
Ne yapıyorsun sen? Sincap nerede? Yakaladın mı yoksa?
Henüz başlamadım.
Başlamadın mı?
Evet başlamadım. Ben prensiplerim gereği çalışmaya başlamadan hemen önce meditasyon yaparım.
O zaman hemen başlasan iyi edersin.
Tabii. Siz niye geldiniz? Yoksa akşam mı oldu?
Şemsiyemi almaya geldim. Bir anda yağmur yağmaya başladı ama yağmur yağmur değil, sanki kovayla üstümüze su döküyorlar. Çünkü ormanlarımız yok olduğu için dünyamızda oksijen yerine karbondioksit birikiyor ve bu sıcaklığın yükselmesine, yani küresel ısınmaya sebep oluyor. Kuraklığa sebep olan sıcak hava dalgaları yeryüzünden nem kaldırıyor. Bu nem atmosferde birikiyor, biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor. Soğuk hava akımıyla karşılaştığında şakadanak bütün yükünü aniden boşaltıyor. Ben şemsiyemi almaya gidiyorum.
Hmm.
Kalkaço!
Sincap! Gel buraya! Aha! <laughs> Sincap!
Ca.
Hey!
Aa, aa, neredeyim ben? Neredeyim? Burası neresi? Çıkar, çıkar, çek şu an üzerimden, çıkar dedim sana, çıkar. <laughs> Çıkar. Anne, anne, anneciğim.
Oo.
Çıkar diyorum, çıkar, çek şu an üzerimden, çıkar dedim sana, çıkar, <laughs> çıkar. Bak çıkar diyorum şunu, Kalkaço'yla uğraşmak neymiş göstereceğim sana, çıkar. Tamam, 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 tamam Kalkaço, tamam, sakin ol. Nasıl sakin olayım? Aa, attı üzerime. Ha, sakin ol dedim. Sincap'ın bana attığı yumruğu affediyorum. Affedip böylece özgürleşiyorum. <laughs> Sincap'ın bana yaşattıklarını benimle dalga geçti. <laughs> Ha, zihnini sustur. Dinginleş. Sincap'ın bana yaptıklarını affediyorum. Nasıl aldandın Kalkaço? Nasıl bu sincap seni nasıl aptal yerine koydu? Ha, zihnini sustur. Dinginleş. Şimdi bir düşünelim bakalım nereye gitmiş olabilir? Nerede olabilir? Düşün, düşün. Tabii ya! Sincap oltası!
C E.
<laughs> C E.
Budala sincap ha? Şimdi kimin budala olduğunu gördük. Akıllı sincap, Sinco'yum ben.
Hı? Ben neredeyim? Oo başım, başım. Oo, ben neredeyim? Burası neresi? Aa tabii. Sincap avına geldim. Ev sahibi beni çağırdı. Sonra işe gitti. Ve akşam o dönünceye kadar sincapı yakalamam gerekiyor. Of ama başım neden ağrıyor? Onu hiç hatırlamıyorum. Oo. Buyurun, kime bakmıştınız?
Sen de kimsin?
Ben Kalkaço. Siz kimsiniz?
Ben ev sahibinin kardeşiyim.
Öyle mi?
Kardeşim nerede?
İşe gitti. Akşama dönecek. Siz nereden geliyorsunuz?
Ormandan.
Ormandan mı?
Benim karnım aç.
Karnınız mı aç?
Evet, hem de çok. Madem kardeşim yok, evde siz varsınız, bana yiyecek bir şeyler hazırlarsınız herhalde.
Tabii. Dolapta ne var bir bakayım.
Bakmanıza gerek yok. Ne varsa hepsini getirin.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Hepsini yiyecek misiniz?
Ha, hayır hayır, saklayacağım bir sincap gibi.
Sincap gibi mi?
Evet, sincap gibi. <laughs> Aa, hadi ama, dedim ya çok açım.
Tamam, hemen getiriyorum. Hayır seni budala Seni kemirgen seni. Ha, sakin ol. Nasıl aldandın Kalkaço? Bu sincap seni nasıl aptal yerine koydu? Ha, sinirlenmek yok. Sincap'ın beni muz kabuğuyla düşürmesini affediyorum. Affedip böylece özgürleşiyorum. <laughs> Benimle dalga geçti. Ha, zihnini sustur. Dinginleş. Sincap'ın bana attığı yumruğu affediyorum. Affedip böylece özgürleşiyorum. Sincap'ın bana yaşattıklarını avcumun içinde topluyorum. Tak! Attım gitti. <laughs> Şimdi bir düşünelim bakalım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Düşün, düşün, düşün. Tabii ya! Sincap oltası! <laughs>
Budala avcı.
Ah! Evin bu hali ne? Ah! Bu ne hal?
<laughs> Yardım edin, yardım edin, ne olur yardım edin, yardım edin, yardım edin, kurtarın beni. Hepsini sincap yaptı. Dediğiniz gibi o sincap çok fenaymış. Evet, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sincap nerede?
Henüz yakalayamadım. Dediğiniz gibi çok vahşiymiş.
Beceriksiz, yeteneksiz. Bir de avcıyım diye dolaşıyorsun ortalıkta. Şu haline bak.
Ama bakın gerçekten açıklayabilirim. O sincap çok fenayım.
Evimi hemen terk edin. Sizden bir şey istemiyorum artık.
<laughs>
Of! Ne kadar kötü bir gün. Her şey üst üste geldi. Bugün çalıştığım iş yerinden çıkarttılar. Ne güzel ahşap oymacısıydım. Ama ağaçlar gitti. Orman bitti. İşim de bitti. <laughs> Sincap bütün yemeklerimi aldı. Karnım da çok aç.
Ha? Ah! Sincap!
Aa, insan.
Sen avcının bahsettiği yiyeceklerimi alan o vahşi sincapsın.
<laughs> Evet o sincap benim.
Ama sen hiç vahşi görünmüyorsun. Çok sevimli görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, buyurun, bu yiyecekler sizin.
Ve aynı zamanda çok da iyisin.
Ama ben bunları zaten sizden almıştım.
Neden almıştın?
Çünkü insanlar ormanları yok etti. Biz de karnımızı doyurmak için evinize sığındık. Ama şimdi buralardan gidiyorum.
Nereye?
Ailemle beraber ormanda yaşayabileceğim başka ülkelere. Hoşça kalın.
Güle güle.